Ben kabul etsem de Emre'yi nasıl ikna edeceğim bu kadar yeni bir şirketin holdinge yatırımcı olmasına? Emre Koray Bey'i görse asla kabul etmez bu işi. Of.
Nurten Hanım, siz daha ne kadar göz yumacaksınız bu saçmalığa?
Yeliz, önce bir kendine gel. Bu ses tonunu hiç beğenmedim.
Affedersiniz. Ama son yaşananlar benim sinirlerimi alt üst etti. Siz de beni anlamaya çalışın. Ya ben holding için canla başla savaşırken Emre'nin yaptıklarına bakın. Biz Emre'ye anlayış gösterdikçe işler daha da içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Şirketin durumu da malum zaten.
O konuyu hiç açma diyeceğim ama...
Bakın Nurten Hanım, Anatoryum Holding'in sizin için önemini çok iyi biliyorum. Hayatınızı adadığınız şirket şu an Emre'nin duygusal krizlerine kurban gitmek üzere. Ya biz iki kadın ne yaparız da bu holdingi ayakta tutarız diye çabalarken Emre'nin yaptıklarına bakın. Boş hayaller peşinde gidiyor. E tabii Hicran Hanım ve ailesinin hastalık gibi konağa yığılması da ayrı bir mesele.
Haklısın ama şu anda hicrandan çok daha büyük bir sorunumuz var.
Benim için hicrandan daha büyük bir felaket yok. Daha kötü ne olabilir ki?
Koray Bey'le ilgili ufak bir araştırma yaptırdım.
Nitelikli dolandırıcılık, avukatlıktan men edilme, ihaleye fesat karıştırma. Bu adam yatırımcı falan değil. Tek kişilik suç örgütü. Biz böyle birine güvenip yatırım alacak değiliz tabii ki. Adam kaç yıl hapis yatmış ya. Konuşacak bir şey yok bence. Delireceğim. Gerçekten de delireceğim. Ya, ya bir tek ben mi görüyorum bu hicranın nasıl bir bela olduğunu? Aliye de, Nurten de. Sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Ya nasıl görmezler? Bu bakıcı parçası sadece Emre'nin değil. Hepimizin sonu olacak. Kabus değil. Karabasan değil. Bu, bu sanki sonu gelmeyen bir felaket gibi. Ben kadından kurtulup yoluma devam etmeye çalıştıkça bu kadın daha çok güçleniyor sanki.
Allah'ım. Kendisi yetmezmiş gibi tüm ezik ailesini topladı konağa. Ya virüs gibiler ya. Sinsi sinsi yayılıyorlar. Bu hicrandan kurtulmanın bir yolu olmalı. Okları bana çevirmeyecek bir yol.